Rüzgarın tınısı yeni bir maceraya doğru çağırdığında yollara düştüm. Hiç bilmediğim bir şehrin hikayesini dinlemek, tabiatın resmini çizdiği anlarda hayatın gerçek güzelliklerini keşfetmek istedim. Her anı kaydedip seyahatimin büyüsünü anlatmaya çalıştığım vloguma hoş geldiniz. Evet, şimdi Sarp Gümrük Kapısı'na geldik. Birazdan Gürcistan'ın e, sınırlarına giriş yapacağım. Şu an Batum'dayım. Benim için ilk yurt dışı seyahati başladı. Ee, bugün Batum'u biraz gezip akşam altı buçuk gibi Tiflis'e gideceğim. Tiflis için e, tren biletim var. O yüzden saat altı buçukta tren garında olmam gerekiyor. Şu an Batum'a dair hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir yeri bilmiyorum. Nereye gitmem gerekiyor onu da bilmiyorum. İlk önce e, internete erişim sağlayabilmek için sim kart işlemlerini halletmem gerekiyor. Bakalım beni neler bekliyor. Batum'un meşhur sembollerinden Ali ve Nino heykelinin oraya gidiyorum şu an. Ama giderken sokaklarda kaybolmayı tercih ettim. Ee, çok güzel evler var burada. Çok güzel mimari yapılar var. Fotoğraf, video çeke çeke kaybola kaybola gidiyorum. Kaybola kaybola dolaşıyorum. Şu an Cuma namazına geldim. Çok da kalabalık çünkü yani bölgedeki eee, tek cami sanırım burası. Çünkü başka bulamadım ben haritada. Dolayısıyla bayağı kalabalık.
Çok güzel bir meydana denk geldim. E, buranın ismi Batum Piazza Meydanı'ymış. Gerçekten çok beğendim ben. Hiç bilmediğim bir yerde kaybola kaybola dolaşma hissini seviyorum. Karşıma güzellikler çıktıkça fotoğraflıyorum, videosunu çekiyorum. Ee, zaten sizlere de gösteriyorum bunu. Ne? Yine güzel bir yer buldum. Şöyle göstereyim size. Şuraya bakar mısınız ya? Resmen o kadar güzel yerlerden geçiyorum ki. Akşam altı otuzda Tiflis trenim var. Şu an saat dört civarı. Yani benim ya en kötü ihtimalle beş buçukta falan, e, tren garında olmam gerekiyor. Dolayısıyla az bir zamanım kaldı ama şehirde o kadar çekiyor ki beni. Burası astronomik saat diye geçiyormuş. Birazdan o saatin detaylarını çekeceğim, göstereceğim. Yani oraya bakarken gözüm birden şuradaki manzaraya çarptı. Ha, oranın manzarasına bakarken daha sonra ileride bir manzara var. Gözüm oraya çarptı. Sırtımdaki çanta o kadar ağır ki omuzlarımı hissetmiyorum. Bir waffle'cı buldum. Şöyle güzel de bir manzarası var. Çok hoşuma gitti ambiyans. Burada birazcık dinlenip daha sonra Tiflis için tren garına gideceğim.
Şimdi Tiflis'e gitmek için tren garına doğru yola çıktım. Tiflis trenimin saati yaklaşıyor. Ben de taksi çağırdım. Şu an taksiyi bekliyorum. Bu arada şehrin ışıkları yanmaya başladı. Şu anki atmosfere inanamıyorum. Çok güzel. Bayıldım ama Batum için süre doldu. Bugün yaklaşık altı saat vaktim vardı Batum'da. Ben dolu dolu geçirdiğime inanıyorum. Bakalım izleyince siz ne diyeceksiniz? Sınırlarımı keşfetmek için çıktığım bu yolculukta kameram her anı dondururken kelimelerim seyahatimi anlatmaya çalıştı. Geçtiğim sokakların, gördüğüm güzelliklerin ve yaşadığım her anın hikayesini bu kısa serüvende birlikte yaşadık. Yolculuğumun en güzel parçalarından oluşan bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.